Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çıtı pıtı çok da tatlı bir model hazırladım. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Videomuza başlamadan önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Bildirimleri açtığınız zaman yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca hanımlar, lütfen videolarımı beğeniyorsanız videolarıma beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Videomuza başlamadan önce iplerimin numaralarını şöyle söyleyeyim hemen. 76 numara gül kurusu, yeşilim 267 numara, pudra rengi 893 numara, mürdüm rengi de 634 numara arkadaşlar. Hemen bismillah deyip modelimizin yapımına beraber başlayalım. Her zaman olduğu gibi şöyle zürafamı çektim ben arkadaşlar. Şimdi de sizinle birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Şuradan hemen ipimizi her zaman olduğu gibi başlarken çift düğüm atarak başlıyoruz. Biraz daha yakınlaştırayım, daha net görünsün. Çift düğüm attığım için de ipimi derin bir şekilde kesebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen bakın yanındakine atladım, bir düğüm yaptım. Onun üstüne çıkıp bir düğüm yaptım ve aşağıya iniyorum. Hemen tekrar bakın, tekrar üste ve tekrar aşağıya. Buna fil dişi de deniyor. Kuyumcu kafesi diyenler de var. Bu modelden bakın ilk önce şöyle birkaç tane yapıyorum arkadaşlar. Buraları da düğümünüzü sıkılaştırmadan önce istediğiniz şekilde ayarlayın. Şimdi arkadaşlar 4 tane yaptım. Bakın şimdi yapacağımda da tekrar bir zürafa ve üstüne tekrar çıktım. Şimdi de bakın 3 tane pırpır yapacağım buraya. 1, 2 ve üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Hemen şuradan alalım buradaki ipimizi şöyle yukarı. 3 tane pırpır oluşturdum. Biraz daha kameramı şöyle ayarlarsam galiba daha net görünecek. Evet arkadaşlar, bakın o 3 pırpırı 4 taneden sonra yaptım. Ve tekrar hemen yanına devam ediyorum. Aynı şekilde tekrar 3 tane yapacağım. Aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. O yüzden videomuz gereksiz yere uzamasın. Ben bu pudra olan kısmı hemen tamamlayayım ve birlikte modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, bakın size örnek göstermek için bu kadar oya yaptım geldim. Şimdi hemen buraya yapacağımız çiçeklere geçelim. Makasımın ucunu kullanıyorum ben arkadaşlar. Sizler istediğiniz aparatı kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bir kulak çubuğunun ucunu kesip kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle benim gibi makas ucunu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın iğnemi şöyle hemen makasımın ucuna yerleştiriyorum. Biraz yakınlaştırayım. Şimdi ipimin uzun olan tarafını getirip buraya elimde yerleştiriyorum. Burada bir halka oluşturacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sardıktan sonra ipimin bakın şu arkada olan kısmını 1, 2, 2 düğümle buradan çekiyorum arkadaşlar. Ve sıkıca oturtuyorum. Ve halkamı buradan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde bir halka elde etmiş olduk. Şimdi de şuradaki fazla olan ipimi hemen alabilirim. Çift düğüm attığım için dibinden rahatça kesiyorum arkadaşlar. Şimdi de çiçeğimizi yapmaya birlikte başlayalım. Bakın şu halkayı tuttum böyle elimde. Şimdi 1, 2 soldan sarıyorum düğümlerin daha dik durması için. Tekrar halkamın içinden 1, 2. Bu şekilde yan yana düğümler oluşturuyorum. 1, 2.
Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar şimdi. Şimdi de bakın. Dördüncüyü yapıyorum. Dördüncü kez çift sardım ve düğümümü attım. Şimdi burada yan yana pırpırlar oluşturacağım arkadaşlar. Pırpırlarımı da şöyle iğnemi bakın şöyle koyuyorum elime. Biraz küçültelim şöyle. Bu şekilde pırpırımı da şöyle elimle iki parmağımın arasına sıkıştırıp öyle çekiyorum ki elimde ütülenmiş gibi olsun diye arkadaşlar. Tekrar bakın üçüncü pırpırımı yapacağım şimdi. Bakın şuranın başından tutuyorum şöyle. Aynı boyda olsun diye arkadaşlar. Tekrar iki parmağımın arasında sıkıştırıp düğümümü öyle çekiyorum. Ve tekrar üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bakın bunu da onunla aynı boyda olacak şekilde başından tutuyorum ve düğümümü çekiyorum. Şimdi de tekrar çift sarıyorum arkadaşlar. En sonuna kadar çift sarıyorum. Ve soldan ipe şu şekilde düğümümüzü soldan doluyoruz arkadaşlar. Sık iğnemizin düğümlerinin daha dik durması için. Bu şekilde çok tatlı bayram şekeri gibi böyle şeker gibi bir model elde ediyoruz. Şimdi de ipimi derin bir şekilde kesiyorum. Bakın diğer yaptıklarımı da göstereyim ben size hemen. Bu şekilde halkalar elde ediyoruz arkadaşlar. Pırpırları olan bunları da yazmamıza ekleme yapacağız. Şimdi ben hemen şu rengimden de iki tane daha yapayım ve geliyorum. Sonra birlikte yazmamızı eklemeye geçelim. Arkadaşlar bakın bir kez daha göstereceğim. Diğer rengimizle anlaşılmayan noktalar olmuş olabilir. Çünkü elim biraz aşağıya kaymış. Hemen bir kez daha anlatıyorum. Makasımın ucuna iğnemi yerleştirdim.
İpimin uzun olan tarafını bu şekilde buraya koyuyorum. Ve onu şu parmağımla tutuyorum ve 1, 2, 3, 4 kere sardım. Ve bakın arkadaşlar, şimdi tekrar göstereyim hemen. Bakın bu ipi buraya yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4. Bunu da tutup alttakini alıp 1, 2. 2 tane düğüm attım. Ve tekrar halkamı buradan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde bir halka elde ettik arkadaşlar. Şimdi de fazla olan ipimi alıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde keselim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalımı ilk defa izliyorsanız eğer, bu kanalda her gün iğne oyası öğrenenler veya bilenler için de farklı değişik modeller yayınlıyorum arkadaşlar. Model arayışında olanlar için, yeni modelleri görmek isteyenler için elimden geldiğince her gün değişik modelleri yapımını anlatmaya çalışıyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa onları da Facebook'ta Zarif Oyacı hesabıyla bana ulaşabilirsiniz. Oradan istediğiniz modelin fotoğrafını atarsanız elimden geldiğince yapıp göstermeye çalışırım. Bakın arkadaşlar, pırpırımın boyunu ilk ayarlamak için iğnemi şöyle pırpırın içine koydum. Bakın, daha sonra şöyle istediğim boyda tutup çekiyorum. Düğümümü sıklaştırmadan önce pırpırımın boyunu ayarlıyorum arkadaşlar. İkinci pırpırımı yapacağım şimdi. Bakın onu da şöyle tutuyorum. Ve ondan sonra sıkıyorum. Tekrar şimdi üçüncü pırpırımı yapacağım. Bakın şu uca geldiğinde şöyle tutuyorum arkadaşlar. Sıklaştırmadan önce de çekiyorum böyle. Şöyle yapalım.
Pırpırlarımın boyunu ayarlamak için iğnenin ucundan yardım alıyorum. Bu da size küçük bir püf noktası olsun. O şekilde daha kolay ayarlayabilirsiniz. Böyle küçük motiflerde daha zor oluyor boyunu ayarlamak. O yüzden bu şekilde daha kolay yapabileceğinizi düşünüyorum. Çift düğüm atarak en sonuna geliyorum arkadaşlar. En sona geldiğimde de ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde bir halka elde etmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bunları yazmaya, monte etmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar iki tanesini yazmaya ekledim. Şimdi üçüncüyü sizinle beraber yapacağım. Bakın şu motifi ekleyeceğim yerin, şu kameramı ayarlayayım. Ekleyeceğim yerin arkasına koyuyorum arkadaşlar bakın. Sonra da ipimi şöyle yanına koyuyorum. İlk önce bu halkanın içinden geçiriyorum. Sonra da ekleyeceğim yerin halkanın zürafanın içinden arkadaşlar. Bu şekilde ikisini beraber çift düğüm atıyorum. Şöyle ipimi geçirdim. Biraz zor oldu ama düğümü sıkı attığım için. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle derin bir şekilde de kesiyorum. Şimdi ben hemen bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek olmayı unutmayın. Sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi de vereyim. Bu sıklıkta yaparsanız böyle bir modeli malzemeleri karşıdan 75-80 liraya yapılabilir bence arkadaşlar. Küçük çıtı pıtı duruyor ama oyalayıcı bir model. Ama çok da güzel görünüyor bence. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.